Toprak. Toprak.
Çınar, niye bu kadar acele ettik anlamıyorum. En azından bir simit falan alsaydık yoldan.
Dün gece söylediklerini unutmadım Yeşim. Bak şimdi sarhoş değilim, ayıldım. Pişmanlığımı anlatmalıyım Toprak'a. Ama önce onu bulmam lazım.
Bu operatörler de delirtirler insanı. Sapık gibi.
Ziyade olsun efendim.
Afiyet olsun efendim. Mürvet! Mürvet! Ha.
Buyur hanımım.
Kızım Necip Bey'le bana güzel bir Türk kahvesi yap, sade.
Emredersiniz efendim.
Bana yapma kızım, şimdi çıkıyorum ben.
Peki efendim.
Nereye Necip Bey?
İşim var efendim.
Necip Bey, benim de halledecek birkaç işim var. Az bekleyin, birlikte çıkalım.
Hiç zahmet etmeyin efendim.
Ne zahmeti Necip Bey? Biz niye aynı çatı altına toplandık? Birbirimize destek olalım, yoldaş olalım diye değil mi efendim? İşlerimizi birlikte hallederiz.
İkbal Hanım, işlerim biraz hususi. Müsaadenizle yalnız çıkacağım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin oğlum, nasılsın?
İyiyim babacığım. Sonra konuşalım mı? Üstümü değiştirip çıkacağım ben.
Ben de bir oğluşuma bakayım.
Kızım, aklın evladında ama önce biraz konuşalım mı? Allah senden razı olsun kızım. Hem akşam bizi haberdar ettin, hem de oğlumu bu kederle bir başına bırakmadın.
Rica ederim Necip Bey. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ben de.
Nasıl peki? Eski haline doğru mu gidiyor istikameti?
Çok eskisi gibi olduğu söylenemez. Sanki yalnız bırakırsak daha kötüleşecekmiş gibi geliyor bana. Yani çok vicdan azabı duyuyor bir kere. Sürekli kendini suçluyor, sorguluyor. Ama bu sefer biz de akıllandık tabii. Eskisi gibi olmaması için elimizden geleni yapacağız.
Eli kolu bağlı olmak çok zor. Konuşayım diyorum, müsaade etmiyor. Sussam benim içim durmuyor.
Siz merak etmeyin. Bazen beni de istemiyor ama ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Sağ ol kızım. Onun iyiliği için çabaladığını görüyorum. Bunu çok da takdir ediyorum. İnşallah bu mücadeleden bu sefer de biz galip çıkarız.
Ben çıkıyorum.
Çınar? Çınar nereye?
Toprağı bulmaya.
İyi de nereden bulacaksın? Nasıl bulacaksın? Belki de çoktan gitmiştir Ürgüp'e.
Boşanma ilamını almadan gitmez o.
Çınar, bak artık boşandığınızı kabul edip buna alışmaya çalışsan daha mutlu olacaksın.
Yeşim anlamıyorsun değil mi? Ben topraksız yaşayamam. Onun gözlerinin içine bakıp kendimi ifade etmeye çalışacağım.
Belki de o seninle konuşmak istemeyecek hiç.
Elimden geleni yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.